Merhabalar, ben Oscar. Bugün sizlere İngilizce eğitiminize katkıda bulunacağını düşündüğüm birkaç mevzudan bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlıyorum. Öncelikle İngilizcenizi geliştirmek için İngilizcenizi ne seviyeye kadar geliştirmek istiyorsunuz? Buna karar vermeniz lazım. Eğer siz istiyorsanız ki ben işte yurt dışında yabancı bir yerde, işte Amerika'da, İngiltere'de İngilizcenin ana dil olarak konuşulduğu bir yerde ben yaşamak istiyorum. Burada hayatımı devam ettirmek istiyorum, işte bir yerde çalışmak istiyorum veya bir işimi kurmak istiyorum falan. Bunları yapmak için çok böyle top seviye, hani böyle sular seller gibi bir İngilizce konuşmanıza gerek yok. Buraya işte böyle çat pat İngilizce konuşarak gelip bir, bir buçuk sene işte bir yerde çalıştıktan sonra daha çok böyle insanlarla muhatap olmanızı gerektiren bir işte çalıştıktan sonra bir sene içinde hayatınızı devam ettirebilecek, işte hayatınızın sonuna kadar belki Amerika'da yaşayabilecek veya işte İngiltere'de yaşayabilecek kadar bir İngilizce öğrenmeniz mümkün. Fakat diyorsanız ki ben işte orada yaşayacaksam oranın insanı gibi konuşmak istiyorum. Ha bunu derken ki kastım işte hani müthiş bir pronounciation, yüz yüzde American accent falan bunlardan bahsetmiyorum hani ama işte bir sokakta tanıştığım veya yeni tanıştığım biriyle oturup muhabbet edebileyim. İşte dünyadan, siyasetten, gündemden, politikadan, ne bileyim işte felsefeden, spordan, bilmem neden rahat rahat konuşayım, konuşurken duraklamayayım, takılmayayım falan diye konuşuyorsanız let me tell you something. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu video işte dediğim gibi hani az çok işte kısa yoldan İngilizce nasıl öğreneyim, işte bir an önce nasıl işte deli gibi İngilizce konuşurum, sular seller gibi anlatırım falanlar için değil. Eğer böyle bir amacınız varsa maalesef size bu konuda yardımcı olamayacağım. Çünkü ben İngilizceyi böyle öğrenmedim. Ben İngilizceyi nasıl öğrendim? Ben on yedi yaşında Amerika'ya geldim. Geldiğimde dil okuluna başladım ve dil okuluna giderken gramerle alakalı hiçbir sıkıntım yoktu. Ha, hiçbir sıkıntım yoktudan kastım hani yüz yüzde değildi. Fakat işte okulda verilen o alıştırma exercise sheet'ler olsun, sınavlarda bilmem nelerde, gramerde ufak böyle kelime problemleri, onlarla çok ben de zaman harcamadım. Zaten bunu İngiliz Türkiye'de lisedeyken falan halletmiştim. Daha çok burada işte konuşma üzerine, pronounciation üzerine ve kendimi gerçekten top seviyeye çıkarma noktasında çalıştım ve sizlere bundan bahsedeceğim. Eğer siz de diyorsanız ki ben de you know I wanna speak English like Oscar, keep watching. Birinci ve en önemli tavsiyem. Eğer aklınızda işte Amerika'ya, İngiltere'ye böyle işte İngilizce dil eğitimi almaya falan geleyim diye düşünüyorsanız yapmanız gereken en önemli birinci şey gramer mevzusunu halledin. Gramer mevzusunu halletmek neden çok önemli? Doların, Euro'nun, sterlinin T L'ye olan kurunu düşündüğünüz zaman siz bugün işte yurt dışına gideyim İngilizce eğitim alayım diye bir plan yaptığınızda çok büyük paralar harcamak zorundasınız. Bunun için gelmeden önce sizlere bir kere daha düşünün derim. Bir insanın dil okuluna gitmesinin ancak ve ancak bir sebebi var. O da İngilizcesini pratik yapmak. Yani practicing English. Bunun için de siz eğer gramer mevzusunu Türkiye'de halledip de buraya gelirseniz İşte üç ay gibi bir zaman için buraya gelirseniz çok daha hızlı yol kat edersiniz. Yani gramer mevzusunu hiç halletmemiş, daha işte yüzde kırk, yüzde ellilerde gelip de burada üç ay dil eğitimi alan bir insan işte İngilizce seviyesini low intermediate'dan belki intermediate'a, işte biraz daha böyle gayret ederse high intermediate'a çıkarabilirse, buraya gramerini halletmiş bir şekilde gelip yine low intermediate'dan başlayan bir insan çok hızlı bir şekilde üç aylık süreci içerisinde high intermediate, hatta advanced seviyesine bile çıkabilir. Siz buraya geldiğinizde eğer düşük bir seviyeden başladığınız zaman size çok fazla işte gramer öğretecekler, kelime bilgisinden bahsedecekler, işte basit şeylerden, aslında bunları hani evde kendiniz çalışarak öğrenebileceğiniz şeyleri size anlatacaklar. Yani siz hali hazırda Türkiye'de bunu çok daha ucuza halledebilecekken gelip burada para vereceksiniz ve bir de bunu öğrenmek için işte evde ödev yapayım, bilmem neyle falan uğraşayım derken hazır buradaki o değerli vaktinizi dışı, dışarı çıkıp insanlarla tanışma, işte İngilizcenizi pratik yapma, ben ne bileyim gezip görme, takılma falan gibi harcayacağınız vakti oturup evde ödev yapmak için harcayacaksınız. Yani düşündüğünüz zaman bu gerçekten mantıklı değil. Onun için şu anda lisede veya üniversitede olup İngilizce eğitim az da olsa alan sizlere sesleniyorum. Kesinlikle ve kesinlikle işte öğretmenlerinizin, hocalarınızın size verdiği alıştırmaları, exercise sheetleri falan hafife almayın, basite almayın. Onları gerçekten özenle çalışırsanız, kendinizi o konuda gerçekten geliştirirseniz buraya geldiğinizde, buralara geldiğinizde, dil okulu için bile gelmiş olsanız sadece çok daha hızlı kat edersiniz. The second advice that I'm gonna give you guys today is about how to practice your pronounciation, how to sound more properly, okay, how to sound correct speaking English, how to practice this, and how to make sure that when you speak, the person next to you can understand what you're saying. Bunun için de yapabileceğiniz aslında birkaç şey var. Sizlere ilk olarak bahsedeceğim mevzu, konuşmaktan çekinmeyin. Yanlış bir şeyi yanlış söylemekten çekinmeyin. Fakat doğrusunu da öğrenmeden, doğrusunu söyleyebildiğinizden emin olmadan da o işte kelimeyi, kalıbı, cümleyi neyse artık onu da böyle bir kenara atıp geçmeyin. Yani çok hata yapacaksınız. Ben de çok hata yaptım ve bununla alakalı şöyle bir anımı anlatmak istiyorum. Üniversite birinci sınıfta bir felsefe dersindeydik. Hoca işte beş altı kişiyi bir grup haline getirip bir konuyla alakalı konuşuyoruz. Derken işte Cadılar Bayramı zamanı diye hatırlıyorum. Cadılar Bayramı'ndan sonraydı diye hatırlıyorum. Biz de Cadılar Bayramı'nda işte burada bir deliler evine gitmiştik. Orada işte böyle korku evi gibi düşünün. Ve onlara burada arkadaşlar asylum deniyor. Ben de konuşurken işte bahsediyorum. İşte az çok işte konuşmaya çalışıyorum ama hala çekiniyorum. İşte Amerikalılar falan böyle İngilizcem daha istediğim seviyede değil. Konuşurken insanlara anlatıyorum ama hani böyle asylum, asylum, asylum deyip duruyorum. Herkes de bana bu mal ne, ne diyor falan diye bakıyor böyle. En son artık dedim ki ya bir kağıda yazayım siz bakın falan. Kağıda yazdım kelimeyi. Oh, asylum yaptılar. Böyle tabii ben aa, aynen aynen falan oldum. Yani böyle ufak bir gülüşmeler falan. O gün hani açıkçası insanın biraz hani böyle şey olduğu zaman bir gururu kırılıyor. Hani böyle bir ne derler ona, İstemeden de olsa bir çekiniyorsun. Her ne kadar böyle ufak bir gülüşme falan olsa da sonrasında gerçekten hani bana yardımcı oldular. Aa bak şöyle söylüyorsun falan deyip böyle üç beş defa tekrar ettim. Aa böyle mi, asylum, asylum falan. Aynen en son aynen doğru oldu, bu güzel oldu falan. Doğru söyledin falan dediler. Ve o günden sonra ben ne zaman böyle bir kelimeyi yanlış söylesem, özellikle işte bir Amerikalıyla falan konuşursam, konuşuyorken konuşuyor oluyorsam hemen ona işte aa bak bu kelimenin doğrusu böyle mi? Aa nasıl söylüyordun falan böyle tekrar ettirip kendimle birkaç kere tekrar edip doğru söylediğimden emin olmaya başladım. Bunu da yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ha eğer işte Türkiye'deyim ben, işte yurt dışında değilim henüz, nasıl yapacağım falan diye de düşünüyorsanız arkadaşlar telefonunuza bir İngilizce sözlük indirin. İşte Tureng olabilir, Merriam-Webster Dictionary olabilir. Orada mesela bir kelimeyi yazdıktan sonra işte ses butonuna bastığınız, tıkladığınız zaman kelimeyi size işte American English, Australian accent'te falan söylüyor. İşte oradan dinleyerek, kendiniz de söyleyerek, işte belki daha iyi bilen birine sorarak öğrenebilirsiniz. Bunu küçük yaşlarda, yani daha gençken yapmaya başlarsanız pronunciation'ınızı geliştirmeniz çok çok daha hızlı olur. The third advice that I'm gonna give to you is to read. To read. Okuyun arkadaşlar. Yani ne okuyun? Kitap okuyun, gazete okuyun. Instagram'da İngilizce sayfaları takip edin. Twitter'da ne dönüyor? Takip edin. Yani ne olur ne olmaz düşünmeyin. Bununla alakalı faydalı ol- olacağını düşündüğüm en önemli olaylardan bir tanesi de telefonunuza yabancı bir haber kanalının application'ını indirme. New York Times olabilir, B B C olabilir, C N N olabilir. Bir ton haber kanalı var. Ben kendim şahsen New York Times'ı kullanıyorum. Bunu söylememdeki amaç da gün içinde bu haber kanalları size sürekli bildirim gönderecek. İşte sekiz, on, on iki, bazı günler on beş, işte duruma göre, gündeme göre ve sürekli orada yeni şeyler göreceksiniz. Ve bu sizin aslında hani bu işte ne bileyim bu YouTube'dan oradan buradan gelen bildirimler gibi düşünmeyin. Gelen bildirimler İngilizce olduğu zaman İngilizce okuyacaksınız ve işte haber kanalları sürekli farklı şeyler gelecek. Bu sizin kelime öğrenmenize, bazı kalıpları öğrenmenize, anlatabiliyor muyum? İşte spellinginize az çok yani kesinlikle faydası olacaktır. Bununla beraber dünya gündemiyle de takipte kalmış oluyorsunuz. Bunun için size bunu yapmanızı kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Bunun dışında kitap okuyun. Özellikle işte TOEFL, I E L T S'e çalışmak isteyen arkadaşlar. Size şimdiden söylüyorum, reading kısmı gerçekten ve gerçekten taşaklı. Yani okumadan, adam akıllı oturup işte kelime çalışmadan, reading çalışmadan, gramerinizi şey yapmadan istediğiniz puanları elde etmeniz gerçekten çok zor. I E L T S'e girmiş bir insan olarak söylüyorum ki I E L T S TOEFL'dan çok çok daha basit bir sınav. Ben iki, iki buçuk ay kendimi burada kapatıp Amerika'da olmama rağmen çalıştığımı hatırlıyorum. Onun için bol bol okuyun ve hani ne okuduğunuzun önemi az çok tabii ki var ama başlangıç seviyelerinde yok. Yani işte sadece Twitter'da bir işte üç beş hesap takip ederek de buna kendinize katkıda bulunabilirsiniz. The last but not least advice that I'm gonna give to you today is Listen. Netflix'in bile artık ülkemizde olmasıyla beraber çok fazla insanın çok fazla İngilizce içeriğe erişimi bulunmakta ve bunun gerçekten ve gerçekten yani take advantage of it. Yani bunu avantajınıza kullanın. Fakat benim buradaki listen, to listen'dan kastım işte bir dizi açıp sadece saatlerce başında oturmak veya ne bileyim işte bir film açıp onu izlemek falan değil. Gerçekten ve gerçekten dikkat vererek dinleyin. Bu hem sizin listening practice yapmanızı, yani yarın öbür gün işte bir ülkeye git, yabancı bir ülkeye gittiğinizde biriyle İngilizce konuşurken çok daha iyi anlamanıza fayda sağlayacaktır. İkinci olarak sizin kendi konuşmanıza, dilin yapısını anlamanıza, yani gerçekten dikkat vererek işte konu konuşulan konular nedir, nerede neden konuşuluyor, neden burada böyle bir şey kullandı falan diye hani tabiri caizse bir gözlemci gibi. Veya hatta şöyle bir tavsiyede bulunayım. Hani izlerken işte ne bileyim konuşurken insanların yaptıkları hata, işte oradaki oyuncuların hata var mı falan diye izleyin. Eminim böyle pür dikkat bir şekilde izlediğiniz zaman size çok büyük faydası olacaktır. Hem pronunciation'ınıza hem listening'inize faydası olacaktır. Çok fazla yeni kelime, çok fazla yeni kalıp günlük hayatta kullanılan, belki daha önce hiç duymadığınız şeyler öğrenebilirsiniz. Bunu yapmaktan sakınmayın. Bununla alakalı da yakın zamanda bir video çekeceğim. Hani nasıl dizi, film izlenir, izlenirken nelere dikkat edilir, nasıl işte hangi dizileri izlemeli falan diye. Bir sonraki videomuzda bununla alakalı olabilir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların devamını görmek için, görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve video ile alakalı veya işte ileride çekeceğimiz videolarla alakalı yorumlarınız, istekleriniz varsa da yorum atmayı unutmayın. Bunun dışında da eğer buraya gelmeyi düşünüyorsanız işte Amerika'da hayat nasıldır, ne değildir, işte böyle spesifik sorularınız varsa da Instagram hesabımdan bana ulaşmaktan çekinmeyin. Ben Oscar, sizlere sağlıklı ve bol İngilizceli günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. See you next time.